Arkadaşlar geldim. Video son bulmayacak. Hayır. Engel olmayacaksınız lan. Bu da işe yaramadı lan. Dur. Harbi lan dur. Arkadaşlar bu araba çok drift atıyor. Şaka maka yani. Bunlar ne? Bunlar boş şeyler. Bunları boş verek. Oo, alkol falan filan. Haydi gelsene iç içik. İçek bavuş. Neden içmiyor ki? Sen bir getir alkolü içkoyu. Arkadaşlar bunu gerçek hatta içmeyin. Yani bunu içenler de zaten biraz kafası değil. Bak mesela bu içtiği için böyle yapıyor. Mesela şimdi sizi öldürürler. Onun yüzünden içmeyin. Yani arkadaşlar böyle şeyler içmeyin lütfen. Böyle gördüğünüz yerde bakmayın, içmeyin. Hem pahalı hem de böyle şey yani. Ama bunun yerine ne bileyim süt içebilirsiniz. Yani ben bir patlatayım. Patlamıyor, bu daha sağlam, daha güzel. Bakın. ASMR bildiğin lan. Yani. Mesela onun yerine ne içebilirsin dostum. Bak mesela yok yok. İçebilirsin de dur. Ben bir ASMR yapayım babuş. Oh be, çok güzel lan. Çok güzel ASMR vallahi. Dur ben bir bu arabayı test edeyim. Sağlam mı? Vay anasını. Dur. Oha lan. Ama tabii tekerler patlar şimdi. Direkt biz bir gidelim babuş. Ama hızlı da olması gerekiyor. Hızlı olmazsa vallahi ben almam. Hızlı lan. Hızlı hızlı hızlı. Durun durun. Bayrak nerede?
Bakın bakın, çok güzel olacak lan araba. Yeah, oh yeah. Hep lan bir şey diyeceğim. Türk bayrağı var ya bu. Arkadaşlar, size bir şey de söyleyeyim, ben Kürdüm zaten. Hani izleyicilerim de bunu bilsin diyeceğim çünkü Kürdüm. Güneşi hep üstte göreceksiniz. Kürdüm ama Türkleri de seviyorum. Türkleri de seviyorum. Neden? Hepimiz birliğimiz aynı zaten. Hepimiz insanız. Hepimiz aynı yemeği yiyoruz. Hepimiz aynıyız yani. Mesela bak, mesela Kürtlerin güneşi gündüz böyle ya. Türklerin de gece ayı var. Yani ben buradaki hiçbir ülkede saygısızlık yapmam. Sizce arkadaşlar neydim? Ben bir sağlıklı şey olarak. Arkadaşlar mesela bazıları diyecek. Bunlardan en sağlıkları ki yumurta. İşte anneniz size yumurta verirse için babuş, yiyin babuş. Sandviç mesela. Balık pişmiş tabii ki. Oha. Bu balığı tek yemeyin. Ya da çok yemeyin çünkü boğazınıza kaçabilir o şeyleri. Sandviç, sandviç. Mesela arkadaşlar bakın et çok kalorili. Yani güç veriyor sana. Seni sağlamlaştırıyor. Su da çok sağlıklı. Ayran. Bu kahve mi? O zaman siz. Arkadaşlar kahve de çok içmeyebilirsiniz. Armut mesela. Yani dünyada mesela güzel olan ama sağlıklı da olan şeyler de var. Bazıları diyor ki sağlıklı şeyler hiç güzel değiller ama hani siz görmediniz daha. Bu kadar. Mesela şimdi ben bunu lokul lokul içeceğim. ASMR yapacağım.
Tam bitti ya, yeter. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Haydi görüşürüz.